Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi sadece düz bir alanda yaşam oynuyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Daha fazla böyle yüzeylerde yaşam istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yanımda bir kişi var. Kim o sizce? Yorumlarda yazın.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, doğru bildiniz. Şimdi burada sandık varmış. Sandıkta da bir sürü eşya çıktı. Hızlıca şu sandığı kıralım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi düz bir alanda yaşam oynayacağız. Yanımda da Yasin var. Arkadaşlar bayağı malzeme var ha. Tamamdır arkadaşlar, şimdi buraya bir tane ev yapacağız. Arkadaşlar sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Şöyle güzel bir ev yapmaya çalışacağız buraya. Hatta şu bloğu kıralım. Fazla olmasın.
Bence böyle odalı odalı olsun.
Nasıl yani?
Oda yap.
Tam o zaman şöyle dur bekle ya, şu bloğu kırak hızlıca. O zaman çok büyük şey olması lazım arkadaşlar. Şöyle yanları falan çok büyük olmalı.
Onu niye kırıyorsun ki?
Şöyle
Zaten üstüne koymayacak mıydın?
cam koyacağım üstüne.
Ha tamam.
Tamamdır arkadaşlar, bence yeter. Ya fazla büyük bir evim olmasına gerek yok ya. Yani istemiyorum değil ama gerek yok bence.
Bence odalı da olmasına hiç gerek yok. Değil mi?
Aynen de o zaman şunları kıralım. Şu üç tanesini kıralım.
Çünkü bloğumuz yetmeyebilir.
Aynen yetmeyecek. Arkadaşlar bunlar daha crafting table yaparız. Sandık yaparız. Bir şeyler yaparız da bir tane sandığımız var zaten.
Ağaç dikeriz. Yaprağından yeniden tohum toplayıp yeniden ağaç dikeriz. Böyle odun toplarız değil mi?
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar ben büyük evler yani sevmem ya. Böyle büyük ev olmasını hiç istemiyorum. Şu durabilir. Kapılarımız burada dursun. Şöyle. Şöyle. Cam. Allah, çit koydum yanlışlıkla. Kırayım hemen şu çiti arkadaşlar.
Bahçe mi yapacaksın cidden? Yoksa bahçe mi?
Çit de bilmiyorum ki, çit öylesine koymuş ya, koyan kişi. Çit ne amaçla tarla yapabiliriz de tohumumuz yok. Arkadaşlar gördüğünüz dünyada bomboş, bizden başka kimse yok sadece. Ya niye ben çit koyuyorum ha?
Şu sen Yusuf yaratık oluşumunu engelledin mi?
Yok arkadaşlar, bu şey de sadece normal şeyde engelliydi zaten. Şu cam gitti boşa ya. Şöyle, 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 şöyle. Bence bu şey yetmeyecek. Arkadaşlar küçük bir evimiz olsun.
Bayağı bir çok yanlış koydun.
Aynen.
Ha, tamam, bu sefer çift koymadım. Şöyle şöyle. Tamam. Şimdi bir stek daha aldım arkadaşlar. Yani sanırsam yetecek.
Yetecek.
Aynen yetecek.
Ama tavana belki çok harcayabiliriz ya.
Aynen. Ama ağaç, ama fidanlarımız var.
Bir de yatak için.
Fidanlarımız var. Fidanlarımızı da hemen kemik tozuyla büyütürüz arkadaşlar. Sıkıntı değil. Şöyle bir üst daha yapalım. Lan aşağı düştüm. Bir dakika, şöyle şu bloğu kıralım.
Aşağı düşme iyi değil. Çünkü geri çıkma.
Şöyle kapılarımızı aldık arkadaşlar. Şöyle koyduk. Gerçi yerler çim yapmamıza gerek yok ben. Ya şey yapmamıza gerek yok bence.
Halı.
Yok. Blok blok. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Şöyle şöyle çıkalım. Şöyle devam edelim. Allah.
Onlar çatı için mi kullanacaksın?
Vallahi bilmiyorum, çatı için olabilir. Ama bence hiç gerek yok yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaptım ama akşam oluyor. Hızlıca şöyle yatağımızı nereye koyalım?
Yatalım.
Şurası güzel. Aynen burası güzel. Araya biz de hızlıca bir tane crafting table yapalım da ya. Böyle crafting table şurada dursun. Hatta bir dakika, şunları tam ortasına koyacağım yatağım ya. Güzel olsun. Tam ortaları 1 2 1 2. Tamam, burası. Yatalım hızlıca arkadaşlar.
Sabah oldu.
Aynen, sabah oldu, sabah sabah oldu.
Bir çıkamıyoruz. Bir kat daha yaptığımız için çıkamadık.
Aynen arkadaşlar, çatıyı biz Yasin'le şöyle yapmayı planladık. Bir dakika. Şöyle bunlarla yapmayı planladık. Ha, bence de güzel durur diye düşünüyorum. Bir dakika. Şimdi şöyle koyuyoruz. Şöyle koyuyoruz arkadaşlar.
Eğilerek mi yapıyorsun?
Eğilerek.
Ondan sonra
Şöyle.
Yusuf öyle değil.
Biliyorum biliyorum. Arkadaşlar onları kırarız şimdi. Şimdi önce Allah az, az daha aşağı düşüyordum. <sighs> Yanlış koydum.
Zaten eğildin ya, düşmezsin.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bitirdik evimizi yani. Şimdi bu da ilk gün olduğu için küçük bir ev yaptık.
Ama bayağı bir çok kırmışız.
Aynen. Şunları da hızlıca şöyle bir kazalım arkadaşlar.
Yusuf balta yapalım mı?
Balta yaparız.
Ama hani ağaç keseceğiz ya.
Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda bu evi daha da geliştireceğiz. Onu da izleyin. Yani izlemek zorunda değilsiniz ama ben size tavsiye ediyorum.
Yapalım sence Yasin beyaz boya alacağımdan ya da yok ya, artık yaptık şeyi.
Yok ya. Ne yapacaksın Yusuf? Beyaz boyalı cam.
Arkadaşlar birazcık da ağaç çekmek istiyorum ben. Daha sonra ağaçlarımızı da biraz, hatta bahçemizi biraz yeşillendirmek istiyorum. Yasin bak be. Bak şöyle biraz da yeşillendirmek istiyorum buraları arkadaşlar ya. Fazla ekmeyeceğim çünkü kemik tozum az. Ha şurada bir tane koymuşuz.
Bence yeter.
Şöyle şuraya da bir tane.
Etrafını mı döşeyeceğim?
Şuraya da bir tane. Son olarak da bir tane şuraya. Tamam, bu 10 tanesi de dursun. Birazcık da ağaç dikelim. Tamam. Oo, yosun şey çıktı.
Sonra
Şöyle şu ağacı da ekelim hızlıca. Lan. Son şeyde ekildi ya. Neyse. Aa, bu da bitti. Neyse arkadaşlar kemik tozuyla.
evet. Tamam.
Neyse bunlar kendilerinden büyüsün. Kendilerine büyüseler arkadaşlar.
İskelet olursa iskeletten şey toplarız.
İskelet Yasin yaratık yok ki.
Ha.
Arkadaşlar neyse ya. Sonuçta böyle şey hile yaparak büyütmek uygun bir şey değil bence. Kendince büyümeleri daha güzel.
Ağaçlar zaten kendisi büyüyor.
Aynen. Neyse arkadaşlar bugünkü videonun da sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Abone olmayı, like atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.